Hı hı.
Bak bu. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere öğrenci makarnası yapacağım. Makarnanın ismini göstermeyeyim. Bu makarnayı 101'den aldım. 1.85. Siz de bulabilirsiniz. Her öğrencinin bulabileceği bir makarna. Suyumuz kaynıyor. Eğer çok açsanız şeyi beklemenize gerek yok suyun kaynamasına. Siz direkt makarnayı açın, o zaten bir şekilde pişiyor. Paketin tamamını koyacağım. Çünkü çok aç arkadaşlarımız var. Anca doyarlar. Öğrenci evi sonuçta. Tuzumuzu önceden eklemiştik. Makarnamızı da ekledik ve haşlamaya bırakıyoruz. Şimdilik böyle dursun. Evet, makarnamız haşlandı. Bunu hafif şöyle bir tezgaha alalım. Tezgahta yapalım. Bir kaza çıkarmadan. Bismillah. Dökelim şöyle. Evet. Buhar oldu kameramız. Evet. Yağ döküyorum sos için. Makarnanıza göre yağ dökebilirsiniz. Belli bir kriteri yok. Bazıları hiç yağ koymuyor. Ben yağ koyuyorum. Yağ koymayı tercih ediyorum. Salça tabii ki de. Bol salçalı olsun. Makarnanın salçası güzel. Evinizde daha farklı malzemeler varsa onları da kullanabilirsiniz ama ben böyle seviyorum. Evet, salçamız da kızardı. Makarnamızı dökelim. Ocağımı kapatayım. Alıyorum ve karıştırıyorum. Çok güzel, basit, 15 dakika içinde hazırlayabileceğiniz bir makarna tarifi. Öğrenci işi makarnası böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bir etli makarna yapmayı, bir kıymalı makarna yapmayı isterdim ama yapacak bir şey yok. Öğrenciyiz yani. Bu makarnayı sevgili arkadaşım Nurşen'e armağan ediyorum. Hepsini o yiyecek. Anca bitirir zaten. Tencere ona anca yeter. Öpüyorum seni Nurşen'cim. Hoşçakalın.